Merhaba, ben Enes Yalaza. 1,5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Duisburg Essen Üniversitesi'nde makine mühendisliği okuyorum. Burası Duisburg, Kammerstraße Wohnheim, benim yurdum. Ben burada kalıyorum 1,5 senedir. Ve bugün oy vereceğim. İlk oyum olacak. Heyecanlıyım. Uzun süredir bu anı bekliyorum. Yani 2 hafta boyunca kullanılması insanlar için büyük kolaylık. Şu an bizim yakınımızda iki tane başkonsolosluk var ve ikisi de yaklaşık yarım saat uzaklıkta. Şu an Essen Oy Kullanma Merkezi'ndeyim. Türkiye için oy vereceğim.